Tüm dinleyenlerimize merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra iki bin yirmi dört yılını tamamladık. Kazasız belasız iki bin yirmi dört yılı geç, geçtiğimiz gece itibariyle geçti. iki bin yirmi beş yılının tüm kanalımı dinleyen abonelere öncelikle sağlık, ardından sağlığa bağlı bol kazançlar getirmesini istiyorum, diliyorum diyerek sunuma başlayalım. Bu senenin ilk yayını olacak, ilk sunumu olacak. Böyle bir sunumun da sizlerle bir fon analiziyle başlamasını istiyorum. Çünkü herkes iki bin yirmi dört yılında kendi karnesini, kendi yatırım enstrümanının nerelere geldiğini, bir getiriye ulaşmış mı, hisse senetlerinde neler enflasyon muhasebesine tabi olmuş, yoksa profesyonellerin yönettiği fonlar mı hisse senetlerinden daha çok kazanmış? Bunu bir genel değerlendirmeye tabi tutmasını istiyorum. Ardından kendi bilançolarını, kendi karnelerini çıkardıktan sonra iki bin yirmi beş yılı için önerdiğimiz sepet mantığı vardı. Ben temettü emekliliği için çok güzel yayınlar yaptım geçtiğimiz yıl. Temettü emekliliğinde de anlatmıştım sepetin mantığını, enstrüman çeşitliliğini, sektör çeşitliliğini, riski bölmeyi, yedek akçe olayını çok detaylı anlatmıştım. Bu anlamda sizler profesyonellerin yönettiği fonlar mı daha çok kazanmış, yoksa sizin sepetinizdeki şirketler mi daha güzel getirilere ulaşmış, hangileri kartopu etkisini başlatmış, hangileri büyümehissesi, hangileri temettü hissesi şeklinde detaylı bir kendi bilançonuzu çıkarmanız gerekiyor. Bu anlamda herkese güzel bir yıl tekrar tekrar diliyorum diyerek sunuma başlayalım. Burada ana konumuz bir fon. Özellikle iki bin yirmi dördü iki bin yirmi beşe bağlayan bugün de, yani bir senelik süreçte ekranda göründüğü üzere bir senede en fazla getiriye ulaşmış bir fon var. Bu fonun adı da pardus Portföy birinci Hisse Senedi fonu oldu. Neden bu fonu anlatıyoruz diye bahsi konu fondan detaylı bahsetmeye geçmeden önce ben bu fonu kendi kanalımda iki bin yirmi dört yılının içerisinde sunmuştum. Arzu edenler bu fonun ne olduğunu detaylı bakabilirler. O da Mayıs'ın beşinde, yani bundan sekiz ay kadar önce sunumunu yapmıştık. Hatta sunumda da demişiz.
altı ayda mevduat faiz getirisinin bir senede vermesi gereken rakamı çarpı iki yapmış bir enstrümanda varmış, bravo diye o dönemde sunmuşuz bu fonu. Bu fon neden böyle yüzde yüz seksen getirilere ulaşmış, yüzde yüz seksen ikilik getirilere ulaşmış? Bunun biraz içine girip bakmamız gerekiyor. İçini tıkladığımızda fonun öncelikle doluluk oranına bakalım. Çünkü o dönem anlattığımızda da fon yeterince doluydu. İçine talep etseniz bile almıyordu. Bir de fonu biz anlattığımızda fonun adı B İ H fonu A bir portföy birinci hisse senedi yoğun fonu diye geçiyordu. Bu fonun isminde bir değişiklik oldu. K A P bildirimini yaptılar. İzahname iç tüzüğünde bir değişiklik yaptılar Temmuz ayının başında. Fonun adı artık A bir değil de pardus portföy olarak ismini değiştirdiler. Pardus portföy yönetimi hisse senedi fonu oldu kendisi. Birinci hisse senedi fonu olarak şu anda işlem görüyor. İşlemcide fonun içerisinde üç yüz seksen sekiz yatırımcı var. Bu yatırımcılarla da fon yine doluluk oranı yüzde yüze yaklaşmış. Biz daha önce anlattığımızda fon iki yüz doksan altı kişiyle yüzde yüze yakındı. Şu anda sadece adet açılmış biraz. iki yüz doksan altıdan üç yüz seksen sekize çıkmış ama yine doluluk oranı yüzde yüz gibi duruyor. yüzde doksan dokuz nokta yetmiş üç. Fon neymiş, ne olmuş, buna bir bakalım. Nasıl olmuş da böyle bir, bir senede yüzde yüz seksen ikilik getiriye ulaşmış. Faizler kendisini çok üstün gören, finansal okuryazarlığı olmayanlar paralarını koştura koştura faize yatırdılar. Bunların yıllık getirideki kazancı yüzde kırk yüzde elli gibiydi. Bunu çarpı üç buçuk çarpı dörde yakın getiriye ulaşmış. üç buçuk gibi. Onlar koştururken bu fona koşturanlar ise yüzde iki yüze yakın yüzde yüz seksen ikilik bir getiriye bir senede görmüşler. Fonun hisse senedi portföyüne bir bakalım. Kendisinin içerisinde bir aracı kurum A bir Kapital, zaten adı da A bir portföyden Pardus olduğu için özellikle ilk sırada ağırlık olarak yüzde dokuz nokta altmış dokuz A bir Kapital'i tutuyor. Ardından Almat, İsvaş, Güler Yatırım Holding gibi yeni halka arzlar, Demir Çelik, bankalar var. Tüpraş, Enerjisa, Sabancı Holding, Tofaş, yine bankalar, Savunma Sanayi, Koç Holding, Pegasus, Akbank, Kozal, Türk Hava Yolları, Dohol, Vakıfbank, Tezol gibi portföyünde böyle artan pozisyonlarda ve azalan pozisyonlarda portföyü ekranda şu an görünüyor. Şirket en azından bir senelik serüvende kendisini özellikle yüzde yüz seksen ikilik getiriye ulaştırmış ve tüm enstrümanları ezip geçmiştir. Baktığımız zaman zaten siz de anlayacaksınız. Bir senelik getiride altın yüzde elli bir, mevduat faizi yüzde kırk dokuz nokta doksan yedi. Kendisi böyle bunları boy boy katlaya katlaya nasıl geride bırakmış? TÜFE yüzde kırk yedi, hisse senedi şemsiye fonları yüzde kırk altı, BIST otuz yüzde otuz iki, BIST yüz yüzde yirmi dokuz, dolar yüzde on dokuz, Euro yüzde on iki getirirken B I H fonu ne var ne yok hepsini böyle toplayıp çarpıp içinden geçmiş bir fon olarak gün yüzüne çıkmıştır. Getiri sıralamasında zaten bir yıllıkta en iyisi B I H fonu pardus portföy birinci hisse senedi fonu olarak karşımıza çıkmıştır. Şirketin içerisindeki hisse portföyünü de gördük. Alış valörü bir, satış valörü iki gün, risk değeri altı, yıllık yönetim ücreti yüzde iki gibi doluluk oranıyla da oranı ile fon kendisini böyle gösteriyor.
Hep beraber.
Sayı üç yüz elli yedi iken de yine doksan dokuz yetmiş beşmiş. Sayı üç yüz seksen sekiz iken de bir aylık sürede yine yüzde doksan dokuz nokta yetmiş üçmüş. Birileri satarken birileri böyle satanın malını havada pıt diye kapıp üç yüz elli yediden üç yüz seksen sekize otuz, otuz, otuz bir kişi gibi böyle hemen artıp sayıyı portföy yine yüzde yüze tamamlamışlar. Satanın malını havada kapıp hem yatırımcı adedini arttırmışlar hem de böyle hiç boşluk vermiyorlar. Talep edenler zaten alamamış olabilir. Dediğim gibi biz bu fonu anlattık. O dönemde eğer sepetine yatırımcı olmak için deneyenler olduysa şayet bu getirilerin bir kısmını en azından görmüş olacaklardır. Ben kendi elimde de tutmuyordum bu fonu. Anlattığım dönemde hatta denedim birkaç kere. Mayıs ayı içerisinde hiçbir şekilde satmaya müsaade etmedi. Çünkü doluluk oranı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş beş gibiydi. Yine o dönem anlattığımızda da bakın enstrümanları hep ezip geçmiş bir B I H fonu vardı. Özellikle yılbaşından itibaren Mayıs'a olan süreçte de aynı durumdaydı. Bu çizgisini hiçbir şekilde bozmadan tüm enstrümanları katlaya katlaya ezip geçmiş bir fon ve fon yönetiminden sunumu görmüş ve anlatmış olduk. Dediğim gibi üç yüz seksen sekiz yatırımcıyla üç yüz yedi milyonluk fon toplam değeriyle fonun eder fiyatı üç sıfır sekize de çıkarak tüm enstrümanları ezip geçebiliyor. Siz hisse senediyle kendinizin portföyünde böyle bir getiriye ulaştıysanız siz demek ki fonlardan daha iyi şirket yönetiyorsunuz anlamı da taşıyabilir. Ama bu seneye damgasını vurmuş iki bin yirmi dördü Sadece adından hiçbir enstrümanı yanına yanaştırmadan bahsettirmiş, her şeyi içinden geçip getiriye ulaştırmış bir fonu hep birlikte izlemiş ve görmüş olduk. Portföyler zamanla alır, azalır. Bazılarının pozisyonları artar, bazıları azalır. Ekranda da göründüğü gibi mesela Artemis azalmış, Dohol, İşçe T R azalmalar var Enerjisa'da ama Tofaş, Vakıfbank, Halkbank, Kardemir'de, Koç Holding, Akbank, Yapı Kredi gibi A bir Kap gibi pozisyonlarında kendisi arttırmaya devam ediyor. Bu getirilerin nelerle ulaşmıştır? Siz kamu aydınlatma platformundan her ay portföyünde neler tuttuğunu detaylı fonun görebilirsiniz. İç tüzüğünde de isim değişikliği olduğu için A bir Kap olarak değil, Pardus Portföy olarak artık hisse senedi fonu bölümünde kendiniz izleyip görebilirsiniz. Bunun genel hatlarıyla bu şekilde zaten almaya fırsat vermiyor. Hep dolu bir şekilde fon kendisini ve getirisini bir şekilde muhafaza ediyor. Asla al sat tut tavsiyesi değildir ama iki bin yirmi dört enflasyon, enflasyon muhasebesi olması sebebiyle zor geçti. Her getiri böyle kendisini gün yüzüne çıkarmadı. Çoğu portföyler eridi. Çoğu holdingler zarar açıkladı. Sanki kasalarında hiç dolar yokmuş gibi. Duran varlıkları hiç değerlemiyormuş gibi. Öz kaynakları büyümüyormuş gibi ama her ne hikmetse iki bin yirmi dördü zarar açıklayarak geçirdiler. Fon bunların hepsine bir mesaj çekmiş. Ben sizin bir bölümünüzü veya belli başlı hisseleri portföyüme alarak siz istediğiniz kadar zarar açıklayın. Ben bir senede yüzde yüz seksen ikilik getiriye ulaştım demiş fon. Fonun mesajı da bu. Portföyünde yüzde yetmiş dokuz virgül dört hisse senedi, yüzde üç para piyasası fonu, nakit teminat yüzde sekiz nokta doksan altı, yüzde sekiz virgül otuz altı da yatırım fonları katılma payları şeklinde B I H fonu kendisini gün yüzüne bu şekilde çıkarmıştır. Sunum da bu şekilde tamamlanmıştır. Bahsi konu geçen fon asla al sat tut tavsiyesi değildir. Zaten almak isteyenlere de hiçbir şekilde fırsat vermiyor. Kimler içindedir, kimler değildir bilmiyoruz ama bu üç yüz seksen sekiz kişi bu getirileri görürken birileri de sürekli eleştiriden vazgeçmemiştir. Biz iki bin yirmi dörtte hiçbir şey kazanamadık. Hisseler gitmiyor. Vay şöyle, vay böyle. Neden borsa kötü? Yani bu portföy yüzde seksene yakın hisse senediyle yine bugünlere getirmiş akıllı bir yönetimin örneğidir. Bir yılda yüzde yüz seksen ikilik getiri hem de yüzde seksen portföyünde hisse senedi taşıyıp bunu belli aylarda dönüştürüp Ucuzları portföyüne alıp pahalıları portföyünden belki de çıkararak kendisi bu şekilde ulaştırmıştır. Bu anlamda detaylı bilgiyi kurumun kendisine, bu fonun yönetim bölümüne, iletişim bölümüne mail atarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Böyle bir götürüyü, getiriyi göstermek kanalımda gerekiyor ki çünkü herkes yıllık bilançosunu, kendi karnesini önüne koyup ona göre iki bin yirmi beş yılı içinde bir hazırlık içerisine girmesi gerekiyor. iki bin yirmi beş yılında şimdi yakın dönemde bilançoların yıllık bilançoları gelecek. Ardından temettü bölümleri açıklanacak. Faizler de düşmeye başladı. Artık buradan sonra enflasyon muhasebesi birçok şeyde veya birçok bölümde sonlandı gibi ibareler gelirse belki de iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılı kadar kötü de geçmeyebilir. Ama en azından portföyünde sadece hisse senedi değil, belli oranlarda fon tutanlar da kendilerini fon yöneticileriyle karşılaştırabilirler diyerek burada sunumu tamamlıyorum. iki bin yirmi beş yılının tüm kanalın abonelerine, tüm ülkemiz vatandaşlarına güzellikler getirmesini diliyorum. Öncelikle sağlık, ardından kazançlar getirmesini diliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla, güzel yatırımlara. Asla al sat tut tavsiyesi değildir.